Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün biz çok güzel oyun oynayacağız.
Biz biz çok iyi oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün oyunumuzun adı Kim Daha?
Şimdi
Evet. Ve bugün oyunumuzda bize eşlik eden kim?
babam.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün babamızla video çekiyoruz. Çocuklara yardım edecek.
Evet, kızlarımla bugün video çekmek istedik. Ve oyunumuza başlayalım de. Hazır mısınız?
Başlayalım. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Ay ses.
Babamız hazır mı?
Hazır.
Hazırız.
Ses.
<laughs> O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Evet, ilk sorumuz kim daha yaramaz?
İkisi de yaramaz. El avuca gelmez bunlar.
<laughs> Evet, ilk ikisi de ıslandı. Hemen oyunumuzun başında. Evet, diğer sorumuz. Kim daha inatçı? <laughs> Miray, sen mi inatçısın?
Hayır. Simay inatçı.
Sen daha inatçısın.
Aa, baba. <laughs> Baban sana dedi ama inatçı diye. Evet. Kim daha çok yemek yemeyi sever? <laughs>
Ben duyamadım ki.
Daldıramamışsın, babası olmamış.
Anne sadece böyle yapın.
Tekrar. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Oldu mu Miray? İyi ıslandın mı?
Hmm.
Baban size kıyamıyor ama babası daldır. Oyunun bir kuralı var. Kim daha çok uyur, uykuyu sever?
<laughs>
<laughs>
Biliyordum.
Uykuya dayanamaz Simay.
Evet. Simay hiç uykuya dayanamaz. Bakalım oyunumuzun sonunda en çok kim ıslanacak? Evet. Diğer sorumuz geliyor. Kim daha cesaretli? Evet. Düşünüyoruz.
Acaba kim ki cesaretlidir?
<laughs> Düşünüyor babamız.
Simay mı cesaretli? Sen mi cesaretlisin Simay?
Hayır.
<laughs> Baban Simay'ı seçti. Demek ki Simay daha cesaretli.
Anne niye bu çeçede?
<laughs> Dur, bekle. Geliyor diğer sorumuz. Hangisi daha huysuz?
İkisi de huysuz bunlar.
<laughs> Kimse de girmek istemiyor ama ya. <laughs> Huysuz kızlar sizi.
Baba.
Hangisi daha çok ağlar?
Simay çok daha
<laughs> Simay'ı bir kere daha sok benim için. Çünkü Simay gerçekten çok ağlıyor.
Annesi şimdi.
<laughs> Simay artık ağlamayı bırak, tamam mı anneciğim? Ya, artık sen büyüyorsun çünkü. Evet, kim daha süslü?
<laughs> Süslü Simay. Kim daha çok konuşur? Geveze Miray. Geveze. <laughs> Hangisi daha dağınık?
Hangisi daha dağınık acaba? Miray daha dağınık.
<laughs> Sok Miray kafanı.
Sen daha dağınıksın Miray. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi Miray.
Sok kafanı. <laughs>
Gördüm, sen daha çok dağınıksın.
Kabul de etmiyor dağınık olduğunu. Bundan kaçışın yok Miraycığım.
Demek Simay daha derli topluymuş.
Kim? <laughs> Hangisi daha çok iş yapmayı sever?
Bunlar ikisi iş yapmayı sevmez ki.
Sevmiyor musunuz?
Sokmayalım ikisini yani.
Tamam, bunu geçiyoruz o zaman. Hangisi daha anneci? Hmm. Babanız doğru mu bildi kızlar? <laughs> Ha, söyleyin bakayım, anneci misiniz? Diğerine geçiyorum. Hangisi daha babacı? Baba. <laughs> Miray, baban seni sokmadı kafanı suya. Sen babacı değil misin yoksa?
Yok.
Ama baban seni seçmedi. <laughs>
Sen de sokayım hadi.
Hadi bir de Miray olsun.
Hadi. Hatırın kalmasın.
<laughs> Ama çok ısladın kızımı ya. Çok ıslandın kızım.
Ama en çok babacıymış demek ki.
<laughs> Hangisi daha gezmeyi sever?
Bunlar ikisi de gezmeci.
Ay, <laughs> Ay Simay boğulacak da az kalsın. <laughs>
Ben böyle durdum.
Ya.
Kızım sen o sudan çıkmıyorsun ya.
Çok güzel oldu.
<laughs> Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Hangisi daha televizyon izlemeyi sever? Evet, babası çok sok. Çünkü ben bundan çok şikayetçiyim. Televizyonun başından kalkmıyorlar. Bu çok yanlış bir şey. <laughs> Kızlar, televizyon izlediğiniz zaman bu aklınıza gelsin, tamam mı? Kafanız suya girdi ya, onu hatırlayın. Evet. Kim daha pasaklı? Ay! <laughs> Pasaklı kızlar, pasaklı kızlar.
İkiniz de pasaklıymışsınız demek ki.
Hangisi daha paylaşımcı?
Kızlarımın ikisi de paylaşımcı. Hangisini sen?
Miray kendi soktu kafasını.
Miray kendini sokuyor ya.
<laughs> Sen seçsen de seçmesen de zaten Miray kendini biliyor.
Kendini tamam.
Hadi sok bakalım, sen de kendini sok. <laughs> Babaya iş kalmadı burada.
Huh.
Tamam kızlar, hazır mısınız?
Hadi siz.
Evet, sorularımız azalmaya başladı, hatta bitmek üzere. Şimdi bir diğer sorumuz. Hangisi daha sabırsız, aceleci?
Hay baba. Hay baba anlat.
<laughs> Simay kabul etmiyor. <laughs> Haydi sok babası, sok. <laughs> Simay, niye girmiyorsun?
Çünkü ablası ablasına diyor aceleci diye.
<laughs>
Atede de çok.
<laughs> Yok, kendin sokma. Dur, demin babanı kızıyordun ama. Hayır baba, hayır baba diyordun.
Ay ay çok.
<laughs> Sok bakayım. Tamam, Simay da kendini kabul ediyor. Evet. Çocuklar, sorumuz bitti ve son sorudayız. Bu son soru babana. Babaya geliyor son sorumuz. Hangisini daha çok seviyorsun? <laughs> Boğacaktı babanız da sizi ya, sevgisini göstermek için.
Ya.
<laughs> Miray bir nefes al kızım. Babası ne yaptın ya? Anladık, tamam, seviyorsun.
Hayır, ben soktum bilerek.
Ya.
<laughs> Çocuklar, siz ne diyorsunuz bu duruma? Ne diyorsunuz? Babanıza diyecek bir şeyiniz var mı?
Baba çok ısladın bizi.
Öyle mi?
<laughs>
Çok güzeldi.
Ha.
Ah babası ah.
Baba otur, biz de seni ıslayacağız.
Hadi hadi.
Eyvah eyvah.
Hadi. Hadi ben de kafamı koyayım hadi. Hadi sen ıslayın hadi ya.
Ay babası da hemen kabul ediyor. <laughs> Olmadı olmadı olmadı. Babanız sizi o kadar mı ısladı? Hadi. Ay. <laughs> Sok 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 sok. Çocuklar kıyamıyor. Geç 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 geç. <laughs> Tamam, havlu verin babanıza. <laughs>
Al baba.
Evet çocuklar, hepiniz ıslandınız.
Al baba.
<laughs> Babayı da ısladık.
Baba.
<laughs> Tamam anneciğim, siliyor baban.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Açalım video. Açalım video beyazı.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize destek verin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.